Selamünaleyküm. Ee, yerimiz Antalya'da. Dün de müşteriler geldi. Allah razı olsun. Fresh kokudan sıktık. Ee, koklar koklamaz. Çok güzel dediler. Ee, bizim birçok modelimiz var. Fresh Koku M B on üç, on yedi, otuz diye çok satıyor zaten ama bu Fresh kokuyla alakalı abi şöyle bir şey söyleyeyim. Alanlar zaten biliyor. Almayanlar için söylüyorum. Binlerce insana satıyorsun da ya nasıl oluyor da bu kadar çok e, beğenisi var? Abi kokuyu sıkıyorsun. üç dört fıs sıktım mı bir gün sonra sabah bu takım elbisemi giyiyorum. Giyerken bir koku geliyor. O bu koku diyemezsin. Koku öyle bir güzel halde ki. Yani ben bunu hep insanlara anlatasım geliyor. Ya hiçbir şey yapma. Al bizim kokuları eline sür. Şöyle elbisene sürmen bile yeter. Yani koku çok muazzam. Çok harika kokular oldukları için yani dün de gelen müşteriler de aynı şekilde iki fıs sıkıyorum. Bu koku gerçekten güzel diyor. Yani böyle kaliteli güzel kokular anlatmama gerek yok. Bir kokuyla bir parfümde bir ihtiyacınız varsa inşallah biz Antalya'dayız. Soranlar oluyor. Ee, numaramız da var. WhatsApp'tan da bize ulaşabilirsiniz. Güzel bir koku istiyorsanız inşallah bizlere ulaşın. Allah razı olsun.